Amerika'nın tatil olduğu günde yatırımcılar Avrupa piyasalarına odaklandı. Avrupa hisse senedi piyasaları, yatırımcıların bir dizi kurumsal haberi ve Çin'den gelen en son büyüme verilerini sindirmesiyle birlikte dün primlerle kapandı. Çin'den gelen resmi veriler, dünyanın en büyük ikinci ekonomisinin Ekim ve Aralık ayları arasında beklenenden daha hızlı büyüdüğünü gösterdi. FTSE 100 %0.91, Euro Stoxx 50 %0.7 ve CAC 40 %0.82'lik yükselişle Avrupa'da kazanımlarıyla öne çıkan endeksler oldu. DAX endeksinde yer alan 10 sektörden 6'sı günü kazanımlarla tamamlarken, temel tüketim hisselerinde %1.81 oranında görülen satış baskısı endeksi baskıladı. Teknoloji %1.44 ile günün kazananı olurken, sağlık hisseleri yükselişe %1 ile eşlik etti. FTSE 100 endeksinde günü %0.6 ile ekside kapatan sektör temel tüketim oldu. Sağlık hisseleri %3'e yakın değer kazanarak endeksi yukarı taşıdı. Gayrimenkul ise %1.74 ile yükselişte önemli rol oynadı. Enerji, iletişim hizmetleri ve ham madde ise %1.25 civarında primlendi. Amerika'nın tatil olduğu günde Avrupa'da ekonomik veri akışının zayıf olmasıyla yatırımcılar bugüne odaklandı. Çin Ulusal İstatistik Bürosu'nun pazartesi günü yayınladığı resmi verilere göre sanayi üretiminin yıl sonuna kadar istikrarlı bir şekilde artması ve perakende satışlardaki düşüşü dengelemesiyle Çin ekonomisi 2021'de %8.1 büyüdü. Ocak ayı Empire İmalat Endeksi Amerika'da bugün öne çıkan veri olurken Almanya'da paylaşılacak güven endeksi beklentiler anketi önem kazanacak. Avrupa tahvil getirilerindeki genişlemenin bugün dolar üzerindeki etkisi yatırımcılar tarafından takip ediliyor olacak. Amerikan tahvil getirileri ve dolar endeksi arasındaki korelasyonun son zamanlarda zayıflamasına karşın Avrupa hisse senedi piyasalarında dün görülen pozitif havanın Amerikan endekslerine bugün taşınma ihtimali risk iştahında belirleyici olma potansiyeli taşıyor. Dolar G10 para birimleri arasında en çok yen karşısında değer kazanırken en fazla ise Norveç kronu karşısında değer kaybetti. Gün içinde en yüksek 95.34 seviyesini gören dolar endeksi seansı yatay sonlandırdı. Bir analist, Çin Merkez Bankası'nın dün beklenmedik bir şekilde faiz oranını düşürdüğünü ve bunun Çin para birimi üzerinde daha fazla aşağı yönlü baskı oluşturabileceğini söyledi. Spot altın, yatırımcılar Amerika para politikası görünümünü yakından takip etmeye devam ederken iki ayın en iyi haftasının ardından sakinleşti. Commerzbank analistinin paylaştığı bir notta, piyasa katılımcılarının Fed'in ilk faiz artırımı öncesinde altın almaktan kaçınması muhtemel yorumunda bulunuldu. Değerli metal günü yatay tamamladı. EMEA tarafında 10 yıllık getiriler İngiltere'de %1.183, Almanya'da eksi %0.029, Fransa'da %0.353 ve İtalya'da %1.29 seviyelerinde yer aldı. Türkiye Hazinesi Eurobondları tatil nedeniyle hacimsiz piyasayı yatay seyir izleyerek tamamladı. 5 yıl vadeli kıymet %7.30, 10 yıllık %7.70 seviyesinde işlem görürken, ülke risk primi de 560 seviyesinde yatay seyir izliyor. Şirket tarafı da hazine Eurobondları ile birlikte yatay seyretti. Kısa vadeli sermaye benzeri banka kıymetlerine olan yoğun lokal ilgisi kıymetlerde likidite bulmayı zorlaştırıyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.